Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Protokol, Muhtarlar Günümüze hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Üzere Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Gecesini gündüzüne katan, benim gibi halkın takdiriyle, güveniyle görev yapan mesai arkadaşlarım, bir anlamda kader arkadaşlarım, muhtarlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Muhtarlar Günü'nün amacı muhtarların kendini hatırlatması. Ama yaşadıkları güçlükleri, zorlukları, problemleri de hem kendi görev alanları içerisindeki hem de sorumluluk altındaki mahallelerindeki, beldelerdeki sorunların dile getirilmesi açısından çok önemli. Elbette bir araya geldik. Burada dostça, kardeşçe, birbirimizi severek, sayarak ortak kaygı, ortak amaç Mersin halkına hizmet etmek. Biz birbirimize bağlıyız. Biz birbirimizi sevmeliyiz. Hatta aşkla sevmeliyiz. Hem muhtarın hem belediye başkanının menfaatine olan bir durum. Menfaatine derken kişisel ikbali menfaatinden ziyade hizmet ettiği köylüsünün, mahallelisinin ya da benim gibi ya da Ferhat Başkan gibi ilçesinin, ilinin, vatandaşının karşısında mahcup olmamak. Allah kimseyi mahcup etmesin. Hele hele siyasetçiyi sokağa çıkarmayacak duruma getirmesin. Onurlu bir insan için zor bir durumdur. Evelallah biz de onurumuzla, şerefimizle bu bayrak altında liderimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği doğrultuda halkımıza ilelebet bu cumhuriyeti yaşatarak hizmet edeceğiz. Bunun sözüyle geldik.
Bizim vatan sevgimizi sorgulamak, çok açık söyleyeyim, abesle iştigaldir. Tribünlere oynamaktır siyaseten. Bizi vatan sevgisi üzerinden eleştirenlerin, emin olun vatan sevgisi bizim bu vatana karşı olan aşkımızın zekatı bile olamaz. Zekatı bile olamaz. Kimse bu ülkeyi bir kimseden daha fazla sevmiyor. Benim her zaman iddia ettiğim bir şey var. Biz belediyeden siyasi, mezhepsel, bölgesel, sosyal ayrımcılığı söktük, attık. Biz hizmetlerimizde hangi partiden, hangi bölgeden, kime oy vermiş bunları görmeyiz. Peki soruyorum muhtarlarımıza. 3,5 yıldır Mersin Büyükşehir Belediyesi diğer kurumlarıyla beraber belediyemiz, meskimiz sizlere hizmet ederken böyle bir yaklaşım içerisinde sizlere geldiğini gördünüz mü? Böyle bir şey duydunuz mu? Böyle bir şey hissettiniz mi? Hissettiğiniz noktada biz kendimizi sorgularız. Ayrımcılığı yapanı deriz ki bizim prensiplerimizde, ilkelerimizde, belediyemizde ayrımcılık yok. Derhal görevini gözden geçiririz. Biz ayrımcılığı, bırakın hukuki boyutunu, bir insanlık suçu görüyoruz. İnsan insanı ayıramaz. Hepimiz bir çatı altında, bir bayrak altında, bir ezan etrafında aynı dini paylaşıyoruz. Aynı bayrağın çatısı altındayız. Aynı milli duygularla yaşıyoruz. Bizi siyaset ayırmamalı. Ayırmayacak. Her şeyden önemli konuların başında bu geldiği için konuşmama bu konuyla başladım. Biz Mersin'de hizmeti yaparız, eksik yaparız, çok güzel yaparız. Hatalarımız olur, düzeltiriz. Ama kardeşliğimize halel gelirse, nifak sokulmasına müsaade edersek, siyasi kaygılarla, siyasi ikbal uğruna geleceğini düşünen, etrafını düşünen, cebini düşünen insanların oyuna gelirsek, halkın dini duygularını, milliyetini, milli duygularını kaşıyanların esiri olursak, Biz yanlış yola sapmış oluruz. Biz demişiz ki 100 lira harcayacağız. Yıl sonu olmuş 99.7 lira harcamışız. %100 tutturmuşuz. Neden? Ne yapacağımızı biliyoruz. Dersimize iyi çalışıyoruz. Sözümüzde duruyoruz. Demişiz ki bizim gelirimiz şu olacak. Hiç hayal yok. Biliyoruz, borçlanma alamıyoruz. Yazmadık onu. İller Bankası'ndan bu gelir. Maliye payı bu gelir. Öz gelirler bu. 99.8 lirası gelmiş her tahmin ettiğimiz 100 liranın. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu çok disiplinli bir belediye demektir. Çok disiplinli bir kurum demektir. Tefeciye düşmeyen, 1 liralık işi 10 liraya yaptırmayan, bunlar çok önemli. Para buradan arttırılıyor. Bütün belediyelere gelen para çok para. Gerçekten çok para. Bunu daha önce Sayın Cumhurbaşkanı söylemişti yıllar önce. Gerçekten iyi para geliyor. 400 milyon dolar sadece. O günün koşullarında az önce dediğim 2 milyar 250 milyon borcun karşılığı dolar 5.7 liraydı. 400 milyon dolar borç devraldım. Şu anda ne kadarını ödemişim biliyor musun o paranın? Şu anda kalan borcum benim 100 milyon dolar bile değil belediyenin. 300 milyon dolarını Ankara'dan, İller Bankası'ndan, maliyeden, öz kaynaklarımdan gelen parayla ödemişim. Daha önceki dönemin ve sizlere hizmet yapmışım Anamur'dan Tarsus'a kadar. Demek ki mali disiplin olunca, 10 liralık işi 20 liraya 50 liraya yaptırmayınca, gereksiz projeleri yapmayınca, boş boş binalar yapmayınca, çürük yollar yapmayınca bu para yetiyor ve artıyor bile. Şu anda mali durumumuzu söyleyeyim. Nasıl bir belediye, Mersin Belediyesi bilmeniz açısından. 2 ay sonra 2023'e gireceğiz. Bizim MESKİ ve Büyükşehir'in toplam bütçesi 3 milyar lira göreve geldiğimizde. 3 milyar lira. 3 milyar lira da her iki kurumun borcu vardı. 1 lira borç, 1 lira da hacmi, kuturu vardı, çapı vardı, bütçesi vardı. 1 Ocak itibariyle yaklaşık borcumuz iki kurumun 3,5 milyar lira. Toplam bütçesi 15 milyar 220 milyon lira. 5 katı. 5 katı. Borcumuz bütçemizin 5'te 1'i. Bu kadar güçlü, ne yaptığını bilen, mali disiplini olan bir belediyeyiz. Bir kere bunu bilelim. Şimdi gelelim hizmetlere. Burası güzel. Burası güzel.
Bakın, aldığım rakamlar Eylül sonu itibariyle. 1 milyon 310 bin ton sıcak asfalt kullandık. Şu ana kadar. Şu ana kadar. Bizim 2023 yılında da programa aldığımız 660 bin ton gelecek yıl için. Biz 5 yıllık süreyi bitirdiğimiz zaman toplam 2 milyon 852 bin ton asfalt kullanmayı planladık. Sıcak asfalt. Bu rakamlara hakim olmayabilirsiniz. Notlarınızı alın. 2 milyon 852 bin ton asfalt. Bu Mersin ölçeğinde bir belediye için çok önemli bir rakamdır. O günden bugüne 1868 kilometre sathi kaplama yaptık. Gelecek yılda 720 kilometre var programımızda ve tabii ki kalan 2 ayda devam edecek hava koşullarına göre. Biz 31 Mart 2024 geldiğinde 5 yılı tamamladığımızda 3246 kilometreye ulaşacağız. Hedefimiz bu. Hedefimiz sapmaz. %1 aşağı olur, %3 aşağı olur, yukarı olur. Ama bu minvalde bir çalışmayı tamamlayacağız. Çünkü sizin bizden en çok şikayet ettiğiniz, talep ettiğiniz konu yol konusu. Şimdi Anamur Otogarı'nı biz revizyona sokmuştuk, bitirdik. Çünkü çok gereksiz bir proje, inanılmaz gereksiz. Çok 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 büyük. Günlük 8 arabanın girdiği Anamur Otogarı için o otogar olabilecek en büyük israf. Meski, büyükşehir oraya taşınacak. Orada okuma salonundan toplantı salonuna kadar her şey sığdı. Tüm belediyeyi Meski ile beraber taşıyoruz, yine dolduramıyoruz. Burası otogar. Ama biz böyle karar verdik. Birimlerimizi oraya topluyoruz. Meski'nin eski yerini de kültür merkezi çalışmalarını başlattık. Anamur'da bir kültür merkezi yok. Çok güzel bir kültür merkezi yapacağız. Anamur'a yakışır. Önümüzdeki yıl içerisinde de süratle başlayıp inşaatını devam ettireceğiz. Orada yine emekli ev ve okuma salonu çalışmalarımız var. Erdemli Halk Kompleksini bitiriyoruz dedim. Erdemli otogar meselesi var. Bu yılan hikayesine döndü. Erdemliler istiyor değil mi otogar? Ha, güzel. Alkış da güzel. Ben de istiyorum. Kim istemiyor? Kim istemiyor? Bizim orada bir yerimiz var.
Dedik ki ön tarafta ilçe belediyesinin yeri var. Şimdi başkan duyacak, yine diyecek ki ya bak işte başkan konuşuyor falan. Şeyde de mecliste de çok gündeme geldi bunlar. Geldi mecliste. Ya verin neticede otogar yapma yetkisi büyükşehirin. Şimdi oraya bir bekleme yeri diye bir yer yapıyorlarmış. Bu çakma otogar demektir Türkçesi. Çakma otogar. Yani bu nedir biliyor musun? Siyaseten dur Büyükşehir Başkanı'nın bileğini büküm, o yapamadı ben. Bekleme salonu. Yaz oraya çakma otogar. Otogarı büyükşehir mi yapar? Gel yardımcı ol. Madem arazin vardı da uygun yerde. Otogar her yere yapılmıyor arkadaşlar. Dağın başına yapamam ki. D400'ün üzerinde olması istenir değil mi? Bir türlü aşamadık. Şimdi milli emlakın bir yeri var bizim arazinin üstünde. Onun tahsisini bekliyoruz. İnşallah gelir. Yoksa yapmak bir yılımızı bile almaz. Proje vesaire bunlar çok hızlı götürebileceğimiz işler. Erdemlilere şu anda otogar müjdesi veremiyorum ama Milli Emlak'tan istediğimiz yerin tahsisi geldiği noktada bizim araziyle birleştirip hemen otogarı Erdemlilerin hizmetine sokacağız. Bunun sözünü zaten daha önce vermiştik. Muta dere kenarına o DSİ'ye ait derenin rekreasyon projesi bitti, ihalesi bitti, her şey bitti. Önümüzdeki günlerde müteahhit orada çalışmalarına başlayacak ve Mut'ta da vatandaşlarımızın güzel vakit geçirebileceği okuma salonlarından kafelerine kadar gençlerimizin oturacağı, emeklilerimizin vakit geçireceği, vatandaşlarımızın piknik yapacağı alanlara kadar çok yönlü, halka açık yaşam alanını önümüzdeki yıl içerisinde hayata geçireceğiz. Bir de belediyelerin görevi olup birçok belediye tarafından görülmeyen hizmetler vardır. Direkt insana dokunan, temas eden. Bir evde hasta varsa belediyenin de sorumluluğudur. O hasta ne oluyor? Nasıl gidiyor hastaneye? Ya da kim bakıyor bu vatandaşıma? Ya da bir hamile kadın varsa ya da yeni doğum yapmış bir kadın varsa bunun ihtiyaçları var. Bunu kim görüyor? Bu belediyenin yapması gerektiği bir görevi, sorumluluğudur. Zorunlu değildir. Zorunlu değildir. Yapmaya da bilir. Ama işte o sosyal devlet dediğimiz gelişmiş Avrupa'nın çok kullandığı devlet, belediye halkın her şeyidir. Çünkü halk olmazsa bizim söylemimizdir. Devlet olmazsa millet olmaz, millet olmazsa devlet olmaz. Millet olmazsa devlet olur mu? Onu yaşat, sen de yaşayacaksın. Milleti yaşat, devlet de yaşasın.
Bunlar birbirleriyle bağlantılı. Alo 185'i kullanıyor musunuz? Muhtar hattımız var. Lütfen bütün yurttaşlarımıza bunun kullanmalarının ne derece kendilerine rahatlık sağlayacağını, aynı zamanda size, sizin işinizi kolaylaştırıyor. Evde hastası var. Mersin'de ameliyat ettirecek. 10 gün barınacak yer lazım. Hiç size söylemesine gerek yok. Söylesin, size söylesin. Siz de arasanız Alo 185 hemen kayda alıyor zaten. Mersin'e indiği zaman alıyor otobüs durağından ya da garajdan götürüyor, hastaneye kadar teslim ediyor, misafirhanesine yerleştiriyor. Bu hizmetimizi biliyorsunuz değil mi? Bu çok önemli. Canın yanıyorsa, karnın açsa, acın varsa, yol, su aklına bile gelmez. Mezarlıkları ben de çok önemsiyorum. Yaptığımız var, yapamadığımız var. Ama toplamda 2083 mezarlığımız olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bizim toplamda kullanmayan da ya da çok az miktarda kullanılan mezarlıklarımızın sayısı da bir o kadar. Toplam 2068 mezarlık var. 2068. Mesela Erdemli'de 233 mezarlık var. Silifke'de 351. Bozyazı'da 63, Anamur'da 122, Gülnar'da 216, Aydıncık'ta 36, Mut'ta 350. Mezarlık sayısı da çok, çok dağınık. Ama tamamında özellikle 2023 programında biz zaten bunları ihale ettik. Çocuklarınızın kurs merkezine gelmelerini sağlayın. Bizim kurs merkezinde herhangi bir sapkın ideolojinin çalışması, öğretisi yapılmaz. Bizim belli. Milli Eğitim müfredatı, Atatürk ilkeleri bizim bellidir. Bizim çizgimiz bellidir. Bakın bizim 19 kurs merkezimiz var. Bütün ilçelerde var. Gülnar'da var mı? Var. Hatta en başarılı öğrenciler oradan çıkıyor. Biz oraya yurt da açtık. 108 yataklı. Yurdu açtık. 5 yıldızlı otel gibi. Oradaki meslek yüksekokulu'na yapılan tercihler arttı. Gülnar'da. Gülnarlılar biliyor bunu. Bakın ne kadar çok eğitime yatırım, o kadar çok okumuş insan. Üniversite varsa öğrenci geliyor. Türkiye'nin her tarafından Gülnar'a öğrenci geliyor. Mut'ta yok mu dershane? Var. Orayı da biz yurt yapalım dedik.
Devlet hastanesi eski binası var. İstedik Sağlık Bakanlığı'ndan atıl. Verin bize, tahsis edin. Yurt yapalım bunu. Haber gelmedi. Belediye başkanı oldum. İlk 6 ay içerisinde rektöre rica ettim. Gülnar Yurdu'nu yaptığım yeri bana tahsis etti rektör bey. Üniversite hastanesini merkezde, Mersin'in merkezinde tahsis etti. Birine 108 yataklı yurt açtım. Şimdi 120 yataklı bitti. Bir trafo sorunu vardı. Onu da çözmüşler. Kayıtlar tamamlandı. Bir hafta 10 güne orada da hizmete girecek. Tarsus'ta 50 yataklı kızlarımız için mevcut bir binayı yurda çevirdim. Belediyenin, MESKİ'nin Tarsus Üniversitesi'nde okuyan çocuklarımıza tahsis ettik. Bizi okumak kurtaracak. Bizi bilimin, ilimin peşinden gitmek kurtaracak. Bu konularda lütfen vatandaşların bizim sosyal hizmetlerden yararlanmasını sağlayın. Önce bizim hizmetlerimizi iyi öğren. Siz muhtar olarak bunu yapın. Sizin göreviniz zaten. Hiçbir çöp arabasının üstünde büyükşehir yazdığını gördünüz mü? İlçe belediyesi toparlar, getirir, bize teslim eder. Bakın Aydıncık'ın çöpü Gilindire mağarası yolunda bir yere vahşi depolanıyordu. İşte işbirliği yaptık. Orayı da rehabilite ettik. Dedim ki bu olmaz. Anamur'un çöpü ormanlara vahşi depolanıyordu. Öyle miydi? Öyleydi. Gülnar'dan o bölgelerdeki bütün yerleşim yerlerinde. Şimdi 1 kilo vahşi depolama var mı? Dedim olmaz bu ya. Biz çevreyi katlediyoruz. Silifke'ye taşıyorum arkadaşlar. Bunun parasını belediye ödüyor. Belediye ödüyor. Çevre kirlenmesin diye yapıyoruz bunları. Yani işbirliği olunca her şey olur. Sahillerimiz ilçe belediyeleriyle temizlenirse, onlarla başlarsa biz de başımız üzerine. Mersin temiz bir kent bilinsin diye biz uğraşıyoruz. Bu önemli bir konu olduğu için dikkatinize sunmak istedim. Deniz kirliliği aynı şekilde. Bu tekneler pislik boşaltıyor. Siteler Çevre Bakanlığı'nca takip ediliyor. Bozyazı, Anamur, Aydıncık, Erdemli, Silifke, bu bölgeler sahil ilçelerimiz. Siteler kendi arıtmasını kurmak zorunda. Çevre Bakanlığı online onları izler. Çevre Bakanlığı görevinde ihmal mı yapıyor, gözden mi kaçırıyor bilemem. Ama biliyoruz ki siteler atıklarını, yani kanalizasyonlarını arıtmadan Denize deşarj yapıyor, derelere deşarj yapıyor. Ondan sonra insanlar, turistler, yerli turist, yabancı turist, bölge insanı denizden pislik akıyor diye, koku geliyor diye bizlere şikayet ediyor, muhtarlara şikayet ediyor. Bunları siz de sık sık dile getirin. Kaymakamlık toplantılarında, valilik toplantılarında her kurum görevini yapsın. Biz de yapalım, biz de eksik kalmayalım. Ama kardeşim vurun abalıya, vurun abalıya, vurun abalıya. Aklına gelen büyükşehir, aklına gelen büyükşehir. Deniz kirliliği büyükşehir, sahil kirliliği büyükşehir, çöpler toplanmadı büyükşehir. Bu haksızlık. Bu hukuksuzluk aynı zamanda. Hukukta böyle bir şey yok. Benim görevim değil. Tarımsal hizmetler. Toparlıyorum konuşmamı. Tarımsal hizmetlerimizden yararlan. Biz belli bir bütçe ayırmışız. 75 milyon lira biz destek yaptık. Göreve geldiğim günden bugüne kadar direkt, direkt çiftçiye verdiğim destek, fide vermişim, boru desteği vermişim, yem desteği vermişim, hayvancılık desteği yapmışım. 75 milyon lira destek verdim. İtfaiye yangın bölgesi burası. Orman yangınlar bölgesi. Bizim şunu bilmenizi istiyorum. Çok polemikler oluyor. Siyaset tartışıyor orman yangınlarını. Mersin İtfaiyesi'nin görevi yerleşik alanlarda kendi sınırları içerisindeki yerleşik alanları korumak. Konut, bina, iş yeri. Orman alanlarını korumak Orman Bakanlığı'nın görevi. Yasalar böyle diyor. Ancak demiyor ki ormanda yangın var, sen seyret büyükşehir. Git sen de yardımcı ol. Su taşı oraya, ormandaki yangının mahalleye sıçramamasını sağla. Oraya kadar tamam. Biz emin olun, emin olun. Hiçbir şeyden kaçınmadan bu tip felaketlerde, çünkü felaket hepimizin felaketi. Orman bakıyor, öteki bakıyor, beriki bakıyor ya da bizim alanımız yok. Yardımcı oluyoruz. Köylere uygun 20 yeni araç aldık. Daha kısa dorse, daha yüksek atmosferde su basıncına sahip, çok böyle manevra kabiliyeti yüksek. Bozyazı, Tekeli, Aydıncık, Gülnar, Mut. 1, 2, 3, 4, 5 ilçeye de bu 20 aracın bu bölgeye ihtiyacı vardı. Buraya gönderdik. Daha küçük araçlar. Dar sokaklara girsin. Diğer bölgelere de gönderdik, dağıttık. Gerçekten 3,5 yıl önceki MESKİ ile şimdiki MESKİ'nin alakası yok. Daha derli topluyuz. Teknolojiye çok yatırım yaptık. Sizin gördüğünüz yatırımların çok dışında bizim SCADA sistemi var. Şimdi biz Mersin'in suyunu bir odadan, böyle bir odadan izliyoruz. Bunu da arttırıyoruz. Gerçekten. Nerede arıza var, nerede debi düşmüş, nerede kaçak var, nerede kayıp var görüyoruz.
Biz bunları takip noktaları var. DMA dedikleri. Onları arttırdığımız zaman düşünün, tepeden Mersin'in içme suyu şebekesini kontrol edeceğiz. Bize çok büyük fayda sağlıyor. Su değerli. Bizim bir cumhuriyetimiz var. Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti. Bizim bir bayrağımız var. İşte gördüğünüz al bayrak. Bizim cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal Atatürk var. Herkesin inancına, hayat görüşüne saygılıyız. Biz kimseye, köylere gidiyoruz. Çok farklı anlayışta, yaşam biçiminde insanlar var. Farklı inançta, farklı mezhepte, meşrepte. İslam dini çatısı altında. Ama hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Belediye başkanınızı böyle görün. Hepinizi biz kardeş görüyoruz. Emin olun, benim genel başkanım da böyle görüyor, benim partim de böyle görüyor. Bizim için gerisi lafı güzaftır. Çok teşekkür ediyorum. Muhtarlar gününüzü kutluyorum. İnşallah her yıl burada bir arada mutlu olarak beldelerimize, köylerimize, mahallelerimize beraber hizmet götürmenin huzuru içerisinde samimi olarak birbirimizin elini sıkacak noktalarda bir arada oluruz. Kardeşçe de bu görevimizi ifa ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mahallenize de benden selam götürün.
Sevgili muhtarlarımız, bugün sizlerin en önemli günü. O kadar sıcak bir ortam var ki herkesin yüzünde gülücükler görebiliyorum. Birlik ve beraberliğin sonucunda oluşuyor. Bu Muhtarlar Günü'nün hazırlanmasında emeği geçenlere ben de bir kez teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki gerek biz belediye başkanları, gerek siz muhtarlarımız, hepimizin ortak bir amacı var. Memleketimize hizmet amacımız var. O doğrultuda gerek büyükşehir, gerek ilçe belediyeleri koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Bunun partisi falan olmaz. Hizmet üretmektir. Hizmet üretirken de birlik ve beraberlik içinde çalıştığımız sürece de evet Allah'ın izniyle en güzel hizmetleri sunarız. Biz ilçe belediyesi olarak Büyükşehir Belediye'mizle ortak bir şekilde çalışıyoruz. Uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Bu anlamda ben MESKİ Genel Müdürlüğümüze, özellikle aydıncık personellerimize, hele aydıncık Anamur Bozcaada koordinatörümüz olan Murat Bey'e buradan teşekkür hak ettikleri için teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, değerli muhtarlarımız, tekrar gününüzü kutluyorum. Allah bu bayrağın altında birlik ve beraberliğimizi daim etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.